Herkese merhabalar. Bugün NBA 2K23'e bir ilk bakış atacağız. Biliyorsunuz Haziran 2023 Plus oyunlarından bir tanesi NBA ve ben de vakit kaybetmeden bir bakacağım. Şimdi hemen Play Now'a girelim ve neler varmış burada? Quick Play, NBA Today, Play Now Online falan da var tabii, artık eskisine göre çok daha interaktif ve PlayStation turnuvaları da oluyormuş bakın şurada. Ben Quick Play'e gireyim. Şuradan hemen. Orada takım seçeriz büyük ihtimalle. Bir bakalım, hem grafikleri görelim. Mesela kendisi hemen bir maç açtı. Takımı All Time Warriors falan, buradan şey değiştiriyoruz. Bulls. Oo, eski takımlar da var mesela. 92-93 Bulls var. Jordan var. Wow. Güzel. Şu takıma bakmak istiyorum bir de. Hangi takımlar var? Cleveland. All Time. Her takımın şeyleri var. Varyasyonları var. Şu anki takımı var. Geçmişteki iyi takım halleri var. Hani efsanelerin olduğu hali var. Karşımızda da bir Lakers Makers alalım bakalım. Şu. LeBron James vardı orada. Ben de Jordan alayım. Hiç ayarlamamıza gerek yok. Kendisi yüklesin bakalım. Şu an PlayStation 5 versiyonunu oynuyoruz burada.
Welcome, everybody.
Bakalım, welcome everyone. Oo, bu arada görüntüler ne kadar güzelmiş ya.
On 2K Sports. I'm Brian Anderson, along with Grant Hill and Clark Kellogg.
Şeyin açısı değişik geldi, kameranın açısı. Kameranın açısını değiştireceğim olmasa. Çünkü bu çok yakın ya.
Here are the five for the Lakers.
Oo. Şuradan hemen bir kameraya bakmak istiyorum. Options, ha, kamera şuradaymış. Zoom'u çok fazla geldi bana. Başka hangi site varmış? Skybox. Evet, Skybox daha iyi olabilir. Bu çok yan. Skylow, Broadcast Zoom, Counter Side, Drive High, Parametric Rail, Site. Skybox daha iyi bence. Şunu sadece bir tık zoom'unu arttırabiliriz şu şekilde. Evet, kaydetmek de istiyorum.
Vanderbilt out there with Then there's LeBron James.
Aynen böyle daha güzel. Şimdi crossover'lar sağ şeyle yapılıyordu galiba.
Two guard spot.
Allah. Sağ ne derler ona?
Pass to Russell. The three.
Al bir bantı.
And it's Chicago the other way.
Sağ stickle crossover yapılıyor.
Now Jordan.
Şöyle bir Jordan'a bir üç atalım bakalım. Ah be Jordan, yapma be. Şu kameranın yalnız biraz daha zoom'unu arttırmak istiyorum. Çok uzak geldi şimdi de. Hemen zoom'u bir tık daha arttırmak istiyorum ki 10'a kadar arttırılıyormuş. Ben normalde sanki başka bir kameradan oynuyordum ama side değildi ama Skybox'ta kalsın bakalım. Save diyelim bir kez daha.
Davis, pass to Vanderbilt.
Daha hemen foul yaptık ya. Scottie Pippen, efsane bir NBA oyuncusu. Jordan'ın en önemli partneri olabilir. LeBron James'e baksana ne kadar güzel yapmışlar ya. Vay arkadaş. Gerçekten grafikleri coşmuş yani. Bu arada tabii tuşları hala çok iyi kullanamadığım için ama grafikler hakkında ne diyorsun ki be?
Bayağı iyi ya.
Çok net değil mi ya görüntü? Böyle hiç pürüzsüz yani sanki. Pürüz yok ya görüntüde.
Gerçek maçtaki.
Vallahi. Crossover yapıyorum biraz. Jordan. Jordan. Şöyle bir fade away atalım aşağı doğru. Ah be Jordan be, bu da mı gol değil be?
Hey, sometimes the best looks don't equate to points.
Bu arada ben seyircilere dikkat ediyorum. Bayağı iyi yapmışlar.
Seyirciler mi?
Mesela işte yukarıdan gelip oturanlar var. Bir tanesi kalktı, diğer tarafa geçti falan.
Oha.
Yani böyle bireyselleşmiş bayağı hani.
Herkes aynı hareketi yapmıyor.
Evet. Böyle bir kitle halinde seyirci yok.
Hı hı.
Yanındakiyle konuşan var vesaire.
Bu arada hücum foul yaptım az önce. Oo, tetikler sertleşmiş bu arada be. Evet, tetiklerde bir şey var. Ben de diyorum ulan bu tetik niye basmıyor? Meğersem sertmiş tetik vallahi. Şeyleri kullanıyor anladığım kadarıyla. Haptikleri ve özellikle tetiklerin sertleşme olayı var bakın. LeBron James'e falan ne kadar iyi yapmışlar ya. Çok pürüzsüz değil mi görüntüsü ya? Böyle herif parıl parıl parlıyor böyle hani. Terden dolayı herhalde. İki atış kullanacak şimdi, şunları biraz hızlatalım. Bu herifi de tanıyorum ya. Tip çok tanıdık geldi ama adını hatırlayamadım şu beyazdan. Öteki de Anthony Davis şu. Kafasında bandana olan. 3 numara. Çok iyi yapmışlar bence. Grafikler çok bomba. Bombastik hatta. <laughs> Yemin. İkinciyi kaçırdı ha. Bir sayı atamadık ya. 7-0 yeniliyorum şu anda. Jordan'ı Mordan'ı bulun beyler ya. Jordan şurada. Scottie Pippen de iyidir. Şeyi bulamadım tam. Birebir oynuyor Jordan. 3 saniye olacak lan at. Ve ilk basketimiz geldi. Michael Jordan. Geçmiş günlerini aratmıyor. Çok severim basketbol spikerliği yapmayı. Aa, yetişemedim herife ya. Neyse kazmaymış herif. Devam ediyoruz. Bu arada isterseniz online oynayabiliriz bunu. Bu oyun ben çok severim yani basketi. Oradan bir hook attı. İşte. Scottie Pippen verdi pası. Önce hüpletti sonra gümletti. Armstrong. Bu şey Jordan'ın efsane takımı bu arada.
Hmm.
Şu an benim seçtiğim. 92 şampiyon, hani üst üste 6 kere şampiyon oldu zaten bildiğim kadarıyla Bulls. Jordan'la beraber. Bu o takımın 92 hali sanırsam. 92-93 sezonundaki hali. Bir 3 atalım bak Jordan'la. Ah be Jordan be. Bence Jordan çok iyi yapmışlar. Atış şekli çok benziyor. Hani stili çok benziyor şut atarken. Of ya, boş kaldı o atar herif.
LeBron James üçlüyü gönderdi. İyi olmadı bu.
Feed right there, LeBron.
Bak Jordan. Bak bak ha bak mesela o Jordan'ın spesifik hareketi topu böyle tek elle tutup kaldırır. Herife fake atar yani. Ben şu an nasıl yaptım bilmiyorum ama. Önünü boşalttı Jordan. Evet, orta mesafe Green Light kupası kazandık bu arada. 92-93 Bulls'uymuş bu arada bak bu. Bu arada Jordan'la ilgili bir bilgi vereyim. Jordan da şey hani böyle çok meşhur bir oyuncu ama Jordan'ın bir bağımlılığı var aslında. Jordan kumar bağımlısı bir adam. Çok fazla kumar oynuyormuş. 3 gönderdi. Oho! Aman tanrım. Michael Jordan'ı tutabilen aşk olsun.
Find his rhythm. He's cooking, and he knows it. And you know what? They're going to keep using him. I mean, he'll be the centerpiece of their offense today.
Şu anda birebir kaldık. Anthony Davis'e fırsat vermedik.
Out to James. Back to Davis.
Aa, olmadı. Ve mola aldı. Böyle otomatik mola çıkmış sanırsam. Kendisi şey alıyor.
He wanted right there.
Biliyorsunuz NBA'de belli zamanlarda mola alma zorunluluğu var. İstersen koç olabiliyor musun karaya basıp? Şu an koç olmak istemiyorum tabii ki. Değişiklik yapmayacağım. Kendisi değiştiriyorsa değiştirsin.
Bamba's checked in for Anthony Davis. Hachimura comes in for Beasley's checked in for Reeves.
Gel bakalım. Çok güzelmiş oyun bu arada. Oyunun bana hızı bir tık yavaş geldi. Ben eski NBA oyunlarına daha hızlı bir oyun alışkınım açıkçası. Oyun biraz daha böyle şey, gerçekçiliği bir tık daha fazla sanki. Hani daha yavaş oyun. Scottie Pippen.
LeBron James
Çok yaşlandı o da ya. 85'li falan o da. Yok 84'lü müydü yoksa? 84'lü o, 84'lü. 40 yaşına geldi neredeyse. Atamadı. Sen ne diyecektin?
ben daha yaşlı diye sanıyorum.
Yok. 84 doğumlu.
38 yaşında.
84'lü değil mi?
Evet.
Of, blok yedik ya.
A chance to catch up on some numbers here. The scoring breakdown for Los Angeles.
LeBron James sanırsam şeyi geçti bu arada. Michael Jordan'ın sayıda falan geçmiş olabilir yani rekorlarını.
Bust up the defense and get high percentage looks. I would like to highlight two guys, the excellent passing.
Bu arada oha, sportmenlik dışı faul mü vermişler ya? Tek atış kullandılar, bir de top onlarda başladı. Gerçekten sportmenlik dışı faul vermiş herif hakem. Nasıl yaptığını bilmiyorum ama. Bakın şu an joystick titremesini duyuyor olabilirsiniz. Bu arada LeBron James o kadar güçlü ki beni sürdü götürdü yani herif. Önündeki savunma yapan Paxson'ı. Biraz crossover yapmaya çalışalım. Şey nasıl yapılıyor ya? Af ya, yanlış tuşa bastım. Alley-oop attım. Koş lan geriye. Allah, bomboş smaç gelecek. Ay ay ay. LeBron James'ten 180 smacı da yedik bu şekilde. 17'ye 8 geriye düştük. 92-93. Bulls'u biraz zorlanıyor bu dakikalarda. O double team geldi. Bir 3 gönderelim şuradan. Ulan bir tanesini de attım be birader ya. Jordan dışında iş yapan yok bu takımda şu ana kadar.
Bomboş kaldı herif ya. Aa, atamadı, iyi. Paxson. Paxson. King. 3 çakalım daha. Oo, işte budur. Paxson 3'ü gönderdi ve başarılı. Bu çocuğa dikkat etmeniz lazım. Bak orada adımı değiştiremedik. Savunmada hata yaptık. LeBron James gene içeri girip şuta kalktı ve sayıyı yaptı.
And he's coming off a huge performance, and his confidence couldn't be any higher. And his coach knows that too.
Paxson tek başına zorluyor. Bir üç daha göndereyim bakayım.
Showing no signs of slowing or cooling down. He'll ride him as far as he can take it.
Ah be. Biraz fast break şansı var. Ama o topu kaybetti. Ulan bir smaç yapamadık ya şöyle. Bu arada takımda ikinci beşi soktu büyük ihtimalle. Jordan falan da oyunda yok. Son bir şut şansı olur mu? Ah be. 19-11 gerideyiz. Evet, gördüğüm kadarıyla oyun çok güzel arkadaşlar. Gerçekten Plus'la bedava veriyor. Bence bu oyunu kaçırmayın derim. Biraz basketbolda seviyorsanız zaten bayılacaksınızdır. Grafikler falan gerçekten efsane olmuş. Bence bu videoyu burada keselim. Sizler de eğer canlı yayınlarda oynamamızı isterseniz lütfen yazınız. Sonra çok uzamasın video. İlk izlenimim benim çok başarılı gerçekten. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.